Merhaba sevgili öğrenci, bir TYT matematik sorusuyla daha karşıyayız. Burada bir kareköklü soru görmektesiniz. Kareköklü soruları çözerken kök içlerinin en küçük asal çarpan olacak şekilde düzenleyelim. Şimdi bakın burada kök 18'i şöyle yazabiliriz. En küçük asal böleni 2'dir. Dolayısıyla 5 kök, şu 2'yi kırmızıyla yazalım. 2 çarpı 9. Şimdi dolayısıyla diğer tarafın da 2 çarpanı olması icap ediyor. Neden? Kök içlerinin biliyorsunuz köklerde toplama yapmamız için kök içlerinin aynı sayıyı göstermesi lazım. O yüzden 2 çarpanı başlangıç olarak yazıyorum. Diğer çarpanı zihinden de bulabilirsiniz. 25'tir diğer çarpan. Evet. Diğer aşağıya gelelim. Kök 8'in yine asal en küçük çarpanı 2'dir yine. 2 çarpı 4. Diğer zaten 2 asal bir sayı, kök dışına çıkan bir çarpanı yok. Şimdi kök dışına çıkan tam kareli sayılar 9 var yukarıda. 5 çarpı 3 olur. 2 içeride kaldı. Evet. Dışarıdan gelen köklü sayı tam kareli sayı karekökün önündeki sayıyla çarpan durumuna geçiyor. 5 oluyor. Kök 2 gene içeride kaldı. Bölü yine buraya 2 kök 2 oldu. Artı şurada 1 kök 2 olur. Şimdi kök 2 parantezine alırsanız üst taraf ne olur? Kök 2 çarpı şu çarpım 15 yapar. Artı şu çarpım bir 15 de oradan geldi. Bölü yine bakın burada kök 2 ortak çarpan çarpı kalan diğer çarpanlar parantez içine alalım. 2 artı 1. Gördüğünüz gibi ortak çarpanlardan kök 2 sadeleşebilir bir durumda. Evet, üst tarafın sonucu 15, 15 daha 30. Alt tarafın sonucu 3. İşlem sonucu 10. Demek ki sonuç D seçeneğiymiş. Burada dikkat etmeniz gereken nokta köklü sayılarda toplama yapabilmek için kök içlerinin aynı sayıya olacak şekilde düzenleme yapmanız. Hepinize başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.